Şimdi sıra sende, göreyim seni.
Hiç merak etme patron.
<laughs> Biliyor musun, hayat her şeye rağmen çok güzel Mülayim. Senin yanında da çok mutluyum. Keşke daha önce tanısaydım seni.
Ya ne iyi olurdu. Kiralık katilin kurşunuyla değil de karı dırdırıyla Mevlam'a kavuşurdum o zaman, değil mi?
Beni çok mu geveze buluyorsun? Ben sana ne yaptım ki?
Yok canım, şaka yaptım. <laughs> İntihar etmek için çok çaba sarf etti. Sık sık buraya gelirdi. Ama intihar etti zavallı. Kim bilir ne biçim derdi vardı.
Kim bilir? Dertsiz insan yok ki şu dünyada.
Karı dırdırından atmıştır kendini.
Adamlarım bu işi başaramadı. Vur mülayimi, al 500 bini.
Merak etme Abbas abi, öldüreceğim onu.
Bana bir şişe daha getirin.
Çalalım mı abi?
Yok, hayır, istemez.
Kemancı!
İstemez.
Hey kemancı, gel buraya. Çabuk gel lan.
Buyurun efendim.
Çal bakayım. Taksim'den gir, Harbiye Osman Bey Şişli'den çık.
Emredersiniz.
Çabuk çıkar kemanı. Hadi.
Sana ölüm marşı çalacağım.
Bu ne biçim kemanlar?
Atın şunu dışarı! Geçmiş olsun kardeş. Adam seni az daha öldürecekti.
Sağ ol kardeş. Hayatımı sana borçluyum.
Yalnız çok içiyorsun, sağlığına yazık değil mi?
Vay be! Ne kral delikanlısın. Anam bile sağlığımı bu kadar düşünmezdi. İnsaniyetlik ölmemiş vesselam. Hadi şerefe.
İçme artık. Hatırım için. Alkol komasına girip ölebilirsin.
Ağlatma beni. Bu kadar seviyorsun he? Bir şey istesem yapar mısın?
Yaparım.
Silahın var mı?
Var.
İyi. Hazır elindeymişken peşimdeki kiralık katili de temizler misin?
Hayır.
Neden? Tanır mısın o herifi?
İyi tanırım.
Kim?
Ben.
Sen mi?
Evet ben.
Sen misin?
Ben şimdi öldüm mü?
Daha ölmedin. Sırası var. Benim de bir kalbim var. Sarhoş, zavallı bir adamı vuramam.
Sen ne merhametli bir katilsin kardeş.
Şerefli bir katilim ben. Aldığım paranın hakkını vermezsem intihar ederim.
Hadi etsene.
Hata yapmadım ki. Sen iyileşmeye çalış. Hatırım için kendine iyi bak kardeş. İlaçlarını ihmal etme. Cereyanda durma. Trafiğe dikkat et. Fazla kilo al.
Olur. Dikkat ederim doktor bey.
Sağ ol. Çok anlayışlısın. Başka bir arzun var mı?
Var. Bana bir ninni söyle de uyuyayım.
Lüzum yok. Nasıl olsa yarın tamamıyla uyuyacaksın.
Sahi mi?